Merhaba arkadaşlar. Bugün bana çok yöneltilen bir sorunun cevabını vermek istiyorum. Şamanizmle ilgili olarak kaynaklar. Maalesef şamanizmle ilgili elimizde çok fazla kaynak veri yok. Genellikle araştırma, bilimsel kitap şeklinde yayın yapılıyor. Lakin şamanizmi anlamanın en iyi yolu bir şaman tarafından şamanizmin anlatılmasıdır. Lakin ilahi kudretten alınan bilgilerin ulu orta açık bir şekilde yayınlanması yasak olduğu için elimize bu türlü kaynaklar bulunmuyor. Genelde şamanlar ya da psişik insanlar diyeyim, bilgilerini sanat yoluyla ya da gizleyerek, saklayarak anlatma yolunu tercih ediyorlar. Bir sonraki nesile aktarmak için ya da kendi öğrendiği bilgileri unutmamak adına. Bu yüzden genelde araştırma verilerine rastlıyoruz. Bu konuda Türk mitolojisi ile ilgili olarak bir kitap var. Bahattin Uslu'nun kitabı. Bu kitaptaki en sevdiğim nokta kelime kelime ansiklopedi tarzında açıklanması, unutulmuş Türkçe kelimelerin yeniden yorumlanması ve derinlemesine incelenmesi. Yani kelime anlamını yazmak değil de manasını açıklaması ve tabii ki şamanizmi genel hatlarıyla yine bir araştırma konusu olarak ele almışlar. Diğer bir kitap Türklerin Şeytani Masalları. İsmi çok ilgimi çekti ama zaten eski Türk inancında, mitolojisinde ya da şamanizmde şeytan kavramına karşılaşmıyoruz. Kitabın içeriğini okuduğunuz zaman cin kelimesi, şeytan kelimesi, melek kelimesi gibi çok fazla kelime var. Ve sanki Türk şamanizmini ya da eski Türk mitolojisini anlatmak yerine İslam'la eski inançların karşılaştırması gibi olmuş. Bu anlamda doğru bir kaynak olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki değerli bir eserdir ama şamanizmi anlamak konusunda doğru bir kaynak değil. Ana hatlarıyla Türk şamanizmi. Kitap kapağı ve üzerindeki desenler çok güzel. İçinde fazlaca görsel bulunuyor. Bu şekilde. Ve bunların incelemeleri de bulunuyor. Pek çok kültüre ait şaman kaynakları incelenmiş. Türk toplumları çok fazla boydan meydana geliyordu ve doğal olarak da çok farklı anlamda bir din gelişimine sahiplerdi. Bunu anlamak açısından bu kitap çok değerli. Şamanizm diye başka bir kitap Arif Erman'ın. Bu bir roman. Ben şamanizmi anlatan bir eser olarak zannetmiştim. Okuduktan sonra bir roman olduğunu anladım. Keyifli bir roman ama çok şamanizme yakın gelmedi bana açıkçası. Roman deyince Buket Uzuner'in Hava, Su, Toprak ve Ateş'ten oluşan dörtlü kitap derlemesi var. Günümüz dünyasında geçiyor olaylar. Karakterler inanılmaz güzel. Anlatılan yerler çok keyifli.
Çok hayranlıkla okudum ve tek sefer okumadım. Birden fazla defa okudum. Hem roman okumak hem de şamanizmi günümüz bakış açısıyla anlamak için çok değerli bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Romandan öte çok değerli bir kaynak olmuş. Şaman Ruhu diye çok yakın bir tarihte aldım bu kitabı ve çok kısa sürede 3 defa falan okudum. Diğerlerinden ayıran özellik bunu bir şaman yazması. Aynı zamanda bilim insan tarafından yazılması. İçinde çok değerli alkışlar var. Çok zor bulunuyor ya da var olan alkışlar maalesef hoş olmayan çevirilerle çevriliyor. Alkışı günüm İslam açısından bakarsak dua olarak nitelendirebiliriz ama tabii ki daha farklı bir şey. Bu açıdan çok fazla derecede içinde alkış barındırıyor. Çok güzel bir dille anlatılmış, çok sade bir dille anlatılmış bir üniversite kaynak kitabı olmadığı için dili çok sade ve çok anlaşılır. Diğer kitapları da mutlaka okunmalı ama ben sade bir kitap ve araştırma tarzı bir kitap okumak istiyorum diyorsanız mutlaka bu kitabı okumalısınız. Teşekkürler, görüşmek üzere.